İnternetten satın aldığımız uygun fiyatlı termometreli, sensörlü, L E D ekranlı masa saatine yakından bakıyoruz. Özellikle masa başında çalışan insanların tercih edebileceği bir saat olduğunu söyleyebiliriz. Saat tamamen L E D ekrana sahip ve arkadan beyaz aydınlatması bulunuyor. Hemen üstünde bulunan tuş sayesinde de aydınlatmayı kısa süreliğine yakabiliyorsunuz ve ayrıca alarmı kapatmak için de kullanabiliyorsunuz. Ekranda oldukça büyük boyutta saat bulunuyor. Bu saati on iki ve yirmi dört saat dilimlerinde ayarlayabiliyorsunuz. Ek olarak ekranda alarm, tarih ve termometre bilgileri yer alıyor. Saatin arkasına baktığımız zaman ise alarmı açıp kapatmamıza yarayan bir tuş, on iki ve yirmi dört saat dilimi ayarı, dakika, saat, ay, yıl ve gün ayarı, santigrat, Fahrenheit ayarlarını yapabileceğimiz bir tuş yer alıyor. iki adet hoparlör bulunuyor. Elinizi sensöre yakınlaştırdığınız zaman saatin parlaklığı bir nebze arttığını görüyoruz. üç adet üç A pil yani küçük kalem pil ile çalıştığını belirtelim. Saati satın almak isterseniz profilim